Müge Anlı Seyfi Birbir kimdir? Sakaryalı Seyfi Birbir neden intihar etti? Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde yaşayan Seyfi Birbir, bugün kendi evinde yaşamına son verdi. Yıllarca süren oğlunun kayboluşuyla ilgili soru işaretleri ve Müge Anlı programındaki çelişkili açıklamalarının ardından gelen bu acı haber, birçok soruyu da beraberinde getirdi. Sakarya'nın Adapazarı ilçesine bağlı Kurtbeyler mahallesinde yaşayan Seyfi Birbir, bugün evinin bahçesindeki bir ağaca kendini asarak yaşamına son verdi. Yıllardır kayıp olan oğlu Serdar Birbir'in akıbetini araştırmak için Müge Anlı'nın programına katılan ve burada yaptığı çelişkili açıklamalarla dikkat çeken Seyfi Birbir'in intiharı, izleyiciler arasında büyük bir merak konusu oldu. Seyfi Birbir neden intihar etti? Seyfi Birbir, kayıp oğlu Serdar'ın bulunması umuduyla katıldığı programda çelişkili ifadeler vererek dikkat çekmişti. Geçtiğimiz günlerde oğlunu programda göstereceğini iddia eden Birbir, belirtilen tarihte stüdyoya gelmeyerek kaldığı otelde intihar girişiminde bulunmuştu. 21 Ekim'deki bu girişimin ardından tedavi edilerek taburcu edilen Birbir, Sakarya'daki evinde bu kez hayatına son verdi. Oğlu Serdar'ın akıbetine dair şüpheler arttı. Seyfi Birbir, kayıp oğlu Serdar'ın nerede olduğunu bildiğini ve onu programa getireceğini ifade etmişti. Ancak stüdyoya gelmeyen ve otel odasında intihar girişiminde bulunan Birbir'in açıklamaları, oğlu Serdar'ın akıbetine dair şüpheleri güçlendirdi. Bu üzücü olay, hem Sakarya halkı hem de program izleyicileri tarafından büyük bir üzüntüyle karşılandı. Baba Seyfi, 15 yıl önce çocuğunu bulduğunu ve görüştüğünü söylemişti. Pazartesi günü sağ tarafımda oğlum Erdal, sol tarafımda da Doğukan olacak verdiğim çocuk, demişti. Pazartesi günü ise Müge Anlı, Birbir'in kendisine zarar verdiğini duyurmuştu. Müge Anlı'nın muhabiri, Seyfi Birbir'i klozette oturur pozisyonda kesici aletle kendisine zarar verdiğini açıklamıştı. Tedavisinin ardından taburcu edilen ve Sakarya'daki evine dönen şüpheli baba Seyfi Birbir, Adapazarı'ndaki evinde intihar etti. Medyabar isimli haber sitesinin haberine göre Kurtbeyler mahallesinde bulunan evinin bahçesindeki ceviz ağacında ipe asılı halde bulunmasının ardından haber verilmesi üzerine olay yerine gelen 112 sağlık ekipleri hayatını kaybettiğini belirledi. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında günlerdir yıllar önce İzmir Fuarı'nda satıldığı düşünülen Serdar aranıyordu. Küçük çocuğun babası Seyfi Birbir'in oğlunu öldürmüş olabileceği ya da bir aileye sattığı ihtimali konuşuluyordu. Geçtiğimiz hafta oğlunu getireceğini söyleyen Seyfi Birbir evinde ölü bulundu. Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılan Hacer Çıranoğlu, oğlu Serdar'ı aramak için Müge Anlı'dan yardım istemişti. Yaklaşık 2 haftadır aranan çocuktan herhangi bir iz bulunamamıştı. 14 yaşında Seyfi Birbir adlı bir adamla evlendirilen Hacer Çıranoğlu, eşi tarafından şiddete maruz kaldığını belirten kadın çocuklarını bırakarak baba evine dönmek zorunda kaldığını ifade etmişti. Anne Hacer, eski kocasının 4 yaşındaki oğlu Serdar'ı tanımadığı birine verdiğini söylemişti.
Seyfi Birbir'in oğlunu bakkala gönderdikten sonra evinin bahçesinde intihar ettiği öğrenildi.